Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hani yeni açmış olduğum bir sunucuyu söyleyeceğim. Yani son oyuncu ve CraftRise oynayanlar için yani sunucu açtım ben. Herkes eğlensin diye bu, bu sunucuyu geliştireceğim. Botları geliştireceğim. Yani gelirseniz sevinirim. Şey, bu sunucunun linkini açıklamaya bırakırım. Oradan gelirseniz çok sevinirim. Gelmezseniz de canınız sağ olsun. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Az kasıyor şey olduğum için. Böyle var. Ateş topu sıkarsa direkt ortaya gidebilirim. Bu adam bana göz koydu bu arada. Galiba. Bunda böyle şey. Adamın boluna şimdi var ya. Başlayacağım. Bir dakika ok alayım da koyayım. Tam burada değil. Şunu şöyle alayım. Şunu şuraya atıyorum. Şuraya tamam. Onu aldık arkadaşlar. Bu biraz kısa olabilir bu videodan sonra. Bir iki el atarım. Ondan sonra kapatırım videoyu. Ne olur kızmayın bana. Benim de fazla zamanım yok o yüzden. Ee, şu merdivenden bir çıkayım. Allah belanı versin. Kanka ama olmuyor böyle şeyler. Neyse bir elde atalım sizin için. Ya, azıcık uzun olsun. Bir tane ateş topumuz varsa gideceğim. Arkadaşlar CraftRise videoları da gelsin mi? Söylerseniz çok sevinirim. Allah belanı. Kasıyor biraz video olduğum için. Normalde kasmaz da. Eh, işte şimdi kasası geldi. Öbür sandık nerede lan? Buranın tepesinde olanı aşağıdaymış. Arkadaşlar ben de çok çok bilmiyorum. Kızmazsanız sevinirim. Şunu atayım. Tamam yani iyiyiz. Sandık iyiyiz. Ortadan bir şey çıktı büyük ihtimalle. Ben ateş topu attım diye o şey oldu.
Yok oldu. Büyük ihtimalle öyle. Abi biri geliyor. Kanka gö gördüm seni. Kanka atayım ben bunu. Aynen. Fazla şey yaramaz. Şeyle uçulmuyor bir de ya. T N T. Arkadaşlar sonuncu videoları gelecek kesin de. CraftRise videoları gelsin ne onu istiyorsanız. Şu an kasıyor diye hızlı yapamıyorum. Bu şunu bitireyim. Tamam, şu an iyiyiz. Kanka sen bu oku sana yedirmeyeceğim. Gel gel. Tamam okey. Temiz. De yani fazla yaklaşmayacağım. Su, suyla bir Allah belanı verecek ha. Oo. Sen noobsun kanka. Oynamayı bilmeyen bir botsun. La la. Ya neyse. Bu, bu, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Daha da çok video gelecek. Bay bay.